Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Bizi bu zamana kadar getirdiniz. Hepinizi çok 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 seviyoruz. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öncelikle bu videoyu Aksu Mersin'de çekmek isterdim fakat pandemiden dolayı evde çekiyorum. Hazreti Ali'nin bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum dediği öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Bizi bu hayata hazırlayan canım öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenler bir bahçıvandır. En güzel gülleri onlar yetiştirir. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili öğretmenlerim, iyi ki varsınız. Siz bize doğruyu yanlışı öğrettiniz. Bize siz anlattınız dostluğu, kardeşliği. Sizdiniz bizim zor yanımızda olan. Sizdiniz bizim yanımıza gelip ablamız, abimiz, yeri gelip arkadaşımız olan. Geçtiğimiz günlerde bizim için çalışan, o öğretmenler odasından çıkmayan, teneffüslerinizi bile bizimle geçiren. Siz olmasaydınız belki de bu bilgiyle olmazdım. Ya da meslektaşlarınızın ve sizin Öğretmenler Gününüzü kutlarım. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Milletleri kurtaran ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğiticiden mahrum bir millet henüz millet adını alma yeteneğini kazanamamıştır. Bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretir bizlere iyiyi kötüyü doğruyu. Sanki bilgilerle dolu bir kuyuyu. Ayrılmaz bizleri kendi gözünden hiçbir zaman. Bilgi şefkat gösterir her an. Herkesin hayalinde vardır bir öğretmen. Kendine taşır onu hiç düşünmeden. Belki hiç karşılaşmaz onunla. Belki de hep onun yanında. Bazen sever, bazen döver bizleri. Bazen ağlatır, bazen güldürür herkesi. Öğretir bizlere bildiklerini hiç üşenmeden. Herkesin hayalinde vardır bir
Merhaba öğretmenlerim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bugün bize okumayı yazmayı öğrettiniz. Pandemi döneminde bizim yanımızda oldunuz. Bize yardımcı oldunuz. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba değerli öğretmenlerim. 24 Kasım maalesef bu sene okulumuzda kutlayamadık ya da konferans salonunda. Ama bugün için küçük bir tane söz buldum. Onu söyleyeceğim. Öğretmenler bahçıvan gibidir. En güzel çiçekleri onlar yetiştirir. Hiç şikayet etmeden, yorgunluk çekmeden, bıkmadan, usanmadan onları besler, aydınlatır ve su verirler. 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Sevgili öğretmenlerim, sizleri gerçekten çok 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 seviyoruz. Bu pandemi dönemimizde bizim yanımızda durdunuz. Gerçekten sizlere çok çok teşekkür ederiz. 15 gün kaldık. Çok eğlenceliydi sizinle olduğumuz için. Eğitim öğretim gördünüz. Geldiniz yani bize eğitim öğretim görmemiz için. Bizim için geldiniz. Çok çok teşekkür ederiz öğretmenlerim. Sizleri gerçekten çok seviyoruz. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Daha yaşım dolmadan, okula başlamadan tanıtmışlardı seni biricik öğretmenim. Yazmayı sen öğrettin, yaşımı sen bellettin, hesabımı sen kavrattın biricik öğretmenim. Güzel şarkı söylüyor, resimler yapıyorsun. Hepsi senin eserin biricik öğretmenim.
Öğretmenim, sen bana bu zor zamanda yardım ettin. Hakkını nasıl ödeyebilirim bilmiyorum. Öğretmenler Günün kutlu olsun.
Kutsal mesleği yapan, en değerli insan, atamızın dediği gibi yeni neslin sahibi olan, fedakarlık yapan, ömrünü öğrencilere adayan, bir tek hedefi bilgiyi aktarmak olan öğretmenlerimiz için teşekkürler.
Sen bizim her zaman aydınlatan ışığımızsın, bilgi kaynağımızsın. Sen yeri geldiğinde anamız babamız, iyi ki de bizim öğretmenimizsiniz. Sizden çok şeyler öğrendik. Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili öğretmenlerim, ilk olarak 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bizlere bu süreçte her şeyi öğrettiniz. Eğitimden olsun, başka şeyler olsun, her şeyi öğrettiniz. Sizleri çok seviyoruz. Başından beri kalem tutmak olsun, yazı yazmak olsun. Sizlere minnettarız. Çok teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyorum. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sizin hakkınız asla ödenmez. Biz sizin sayenizde bu yollara kadar gelebildik. Yeri geldi anamız oldunuz, yeri geldi babamız oldunuz. Bazen arkadaşımız, bazen dert ortağımız. Hepinizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba öğretmenlerimiz. Öncelikle bizi her koşulda eğitimden mahrum bırakmayan sizlere çok minnettarız. Siz bizim umut ışığımız oldunuz. Ve bir atasözü der ki, öğretmen bir kandile benzer. Kendi tüterek başkalarına ışık verir. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, güler yüzlü öğretmenim, bir tanesin canım benim. Masallarla bilmeceler anlatırsın neler neler. Kalemi tutmazken, kitabı açmazken bir de baktım yazıyorum. Sular gibi okuyorum. Çalışıp iyi olmayı, koşup el ele vermeyi, bu güzel yurdu sevmeyi sen öğrettin öğretmenim. Bizde pek çok emeğin var. İçimizde çok yerin var. Yetiştirdin hepimizi. Ver öpelim elinizi öğretmenim.
Anlat bana öğretmenim, eskileri yenileri. Öğret bana, öğret bana, bir yol göster geleceğe. Anlat bana öğretmenim, eskileri yenileri. Öğret bana, öğret bana, bir yol göster geleceğe. Bilgi sende, ısık sende, doğru sende, inanç sende, sevgi sende, görgü sende, sabır sende, güzel sende. Öğretmenim, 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 öğretmenim. Anlat bana öğretmenim, iyi insan nasıl olur? Eğit beni, eğit beni, bir aydınlık hayat için. Anlat bana öğretmenim, iyi insan nasıl olur? Eğit beni, eğit beni, bir aydınlık hayat için. Bilgi sende, ısık sende, doğru sende, inanç sende, sevgi sende, görgü sende, sabır sende, güzel sende. Öğretmenim, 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 öğretmenim.